Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah'a hamdolsun ki Rabbimiz bize bu beden gibi birçok nimetler vermiştir. Ve verdiği nimetlerin ve bizim daha çok farkında olmadığımız nimetlerden bir tanesi de beden nimetidir. Göz nimetidir. Kulak, dil, tat alma nimetidir. Ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki bir insanın imanını kaybettikten sonra başına gelebilecek en büyük bela gözlerini kaybetmesidir. Çünkü göz nimeti çok farklı bir şeydir. Ve Rabbimiz de bu gözlerimizi onun yolunda kullanmamızı istiyor gene. Çünkü neden? Bir nimeti veren o, bu nimeti de kendi için kullanmamızı istiyor. Ve bugün Ali İmran suresi yüz doksan ve yüz doksan birinci ayetlere okuyacağız inşallah. Estaizu billah. İnne fî halqis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâri le âyâtil ulil elbâb. Yani Rabbimiz buyuruyor ki inne fî halqis semâvâti vel ardı. O göğün ve yerin yaratılmasında ve ihtilâfil leyli ven nehâri, gecenin ve gündüzün ard arda gelmesinde, birbirini takip etmesinde, yazın gecelerin kısa, gündüzlerin uzun, kışın gündüzlerin kısa, gecelerin uzun olmasında, birbirlerine ihtilaf etmesinde, yani bir ard ardına gelmesinde le âyâtil ulil elbâb. O halis akıl sahipleri için elbette deliller vardır. Demek ki Rabbimizin nimetlerini düşünüp tefekkür edende bir akıllılık var. Yani bu hayata geldim, bir defa geldim, nasıl yaşarsam yaşayayım, nasıl yersem yiyeyim, hiç kendi kurallarımı kendi belirleyeyim. Asıl akıllılık bu değil. Asıl akıllılık Yaradan'ın o yaratmış olduğu şeyler üzerine tefekkür etmek, düşünmektir. Rabbimiz bunu söylüyor bize. O akıl sahipleri için delil vardır. Eğer ki sen göğe baktığın zaman, yere baktığın zaman, bunca hayvanata baktığın zaman eğer ki Rabbini hatırlayabiliyorsan işte sen akıllı birisin demektir. Rabbimiz burada akıllı kişinin tarifini yapıyor işte. Akıllı olan insan Rabbinin yarattıklarına bakar. Onları tefekkür eder. Ve o her baktığı şeyde Rabbini görür. Bizim gibi illa böyle bir çıkar olsun, bir şey olsun ya da işte bu niye yaratıldı tarzı değil ya da başkaları gibi daha da ileriye gidip maazallah yani bunu doğa yarattı. İşte bu kendiliğinden oluştu. Yani şu kainata baktığın zaman hiç kendiliğinden oluşmuş olabilir mi? Rabbimiz akıl sahiplerini düşünmeye ve tefekküre davet ediyor. Ve devam ediyor ayet-i kerime. Ellezîne, yani o akıl sahipleri ki ne yaparlar? Yezkurûnallâhe, Allah'ı zikrederler.
Kur'an-ı Kerim'imizde birçok ibadetimiz var. Rabbimizin emrettiği, ama baktığımız zaman ayetlere günün sonunda gene ayetler dönüp dolaşıp Rabbimizi zikretmeye geliyor. Tefekkür de bir zikirdir. Bunu yapmak gerek. Bugün elimize aldığımız kadar telefonumuzu elimize tesbih almıyoruz. Ya da bir filmlere baktığımız zaman Kur'an'a bakmıyoruz. Zikir, tesbihle zikir de bir zikirdir. Kur'an-ı Kerim okumak da bir zikirdir. Salavat getirmek de bir zikirdir. Bu yaratılışı düşünmek de bir zikirdir. Ve Rabbimiz de devam ediyor. O zikredenler ki o akıl sahibi Allah'ı zikrederler. Nasıl zikrederler? Kıyamen, yani ayaktayken zikrederler. Ve ku'uden, otururken zikrederler. Ve ala cunubihim, yanları üzerlerine yatarlarken Allah'ı zikrederler. Bakın Rabbimiz her alanda daima kendini zikretmemizi istiyor. Bugün hemen bir şey olduğu zaman en ufak bir yerde bekleyeceğimiz zaman direkt elimiz telefonumuza gidiyor. Neden? Çünkü Rabbimizi zikretmeyi unuttuk. Orada halbuki oturduğun yerde otobüs mü bekliyorsun? Ya da bir hastanı mı bekliyorsun? Yani birilerini beklerken bile bir zikir yapabiliriz. Ve Rabbimiz devam ediyor. Ve yetefekkerûne fî halqis semâvâti vel ard. Gene söylüyor bak. O yerin ve göğün yaratılmasını tefekkür ederler. Ve derler ki Rabbena, ey Rabbimiz, ma halakta haza batila. Sen şüphesiz ki bunları boşa yaratmadın Rabbim. Sen bunları yerli yerince yarattın. Subhaneke, seni tenzih ederiz ya Rabbim. Fekina azabennar, ve bizi ateş azabından, cehennemin azabından koru diye dua ederler. İşte akıl sahibi olmak bunu gerektirir. Akıl sahibi sana verilen nimetin farkına varmak, Rabbini zikretmek ve Rabbine duada bulunmak. Rabbim cümlemizi bu akıl sahiplerinden eylesin inşallah. Allah'a emanet olun. Estağfirullahu ve etûbü ileyh. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.